Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Gusion Collector kostümü geldi. Aslında ilk bakışta Nata'ya benzettim. Nata gece kuzgununa benzemiyor mu? Aşırı benziyor bence. Yani kostümün adını yanlış hatırlıyor olabilirim ama bildiğiniz gece kuzgunu gibi bir şey yani bu. Nata'ya benzemiş. Öyle. Açacağız bakalım. 6964 elmasımız var. Şöyle hemen çevirelim. Ne kadar patlayacak bir bakalım. Ücretsizlere dikkat edeceğim bu sefer. Normalde böyle etkinliklerde dolandırılmaya bayılıyorum ne hikmetse. Bedava çevirme haklarım oluyor ama ben genelde yapıştırıp geçiyorum abi. Tamam. Çevirelim bakalım artık da şu uyarıyı artık vermesem bence. Onu bir kapatalım. Atla diyelim. Okey. Çevir hocam. Peki. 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 Tamam. Süper ödül geliyor bakalım. Ne geliyor? Bunu mu verdin gerçekten? Abi bize biraz pahalıya mı patlayacaksın sanki sen? Ha? Hadi. Hey! Ula elmas bitti. Wow! Aha, hadi bakalım. Ayva yedik. Bütün elması yiyecek galiba. Dur dur. Şuradan ne alabiliyoruz? Bir şey alamıyoruz mu? Bunu mu alabiliyoruz sadece? Herhangi bir şey satın alın. Aldık zaten. Bu da vermiyor galiba. Veriyor mu? Takasla yok, vermiyor. Evet. Umarım bir yerde fail vermiyorumdur. Açmak gerekiyor galiba tek tek böyle hepsini. Neyse. 6964 müydü? Unuttum bak sayıyı da. Aç bakalım o aç. Ne çıkacak bakalım. Güzel. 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 Şey çıkar mısın artık beyefendi? Adam değilsin ki. En sonuna kadar açtıracaksın değil mi? La elmas bitti. Wow. Ulan kof varken seni ben oynamam bile ya. <laughs> Yemin ediyorum kof varken ben seni oynamam bile ya. Ver. Ver. Yazıklar olsun, ver. Bak ya, bak buraya güzel yapmışlar ama bu bildiğimiz Natalia abi ya. <laughs> Bakalım oyunda nasıl, güzel mi? Ama kof varken ne Chu'yu ne de Gus'u başka bir kostümle oynamam yani. Üzgünüm. Üzgünüm. Evet, kaça patlamış oldu? 6964'tü yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. 6000 gitmiş işte ya kısaca. 6K elmas gitti. Geçmiş olsun. Evet, oyundayım da şöyle bir sıkıntı oldu. <laughs> Anlaşamadık. Şu arkadaş pençe vardı üzerinde. 4'lerde 5'e çektiler. Oynayacaklar sandım. Değiştirdim pençemi. O da bana salmak için değiştirmiş. Öyle olunca ayva yedik yani. Şu an pençesiz <laughs> oyuna girdik. Ormancımız yok. Hadi bakalım oynayalım, neler çıkacak meydana. Gelemeyiz oraya daha. Bir de saflaştırla girdik. Haydi hayırlısı olsun bakalım. Dur bro, aman diyeyim bakın. Bizi yerler arkadaşlar onlar şu an. Çok güzel.
Hemen şuradan devam edelim. Ayakkabıyı yapalım da. Yine kader saati job mu yapsam acaba bu el? Şimdi bilmiyorum. <sighs> Beynim durdu. Level da alamayacağız. Birazcık sıkıntı. Kesemiyoruz da. Komik bir durum. Bu sezon ilk defa başıma geldi. Kesmiyor. Vur şuna. Kesmiyor kardeşliğim. Git. Git. Bu ne? Nasıl orman keseceğim ben bununla? Abo alamıyoruz da. Alsak yine sıkıntı yok. XP XP az verseydi keşke. 4 olamayız değil mi? Bakayım. Mümkün değil. Onu da kesemeyiz. Yukarıdaki de düştü. Şimdi midden videoya beğeni at. Kesemeyiz gibi bro ya. Tamam, okey. Yalnız yukarıda kaplumbağa var diyeceğim de pençemiz yok ki yani. İsteseler zaten rahat bir şekilde alırlar. <laughs> İki tane saflaştırıcı bir fiskeleri var. Buradan şunu almam lazım. Artı hasar yapmam lazım şu an. Güzel, değmedi hiçbiri. Kesebiliriz bu arada. Güzel. Onu biraz zor keseriz gibi. Bekleyeceğim. Yeteneğimi de şu an boşa kullanmayacağım. Çok güzel. 2. Bu da ölmesi lazım. Buraya geçecektir. Geçmedi. Salsaydınız be. Neyse, Selena'da kaldı. Sıkıntı yok. Tamam. Güzel. İyi başlangıç. Kazanırız. Acaba sarısı var mı? Yetmedi. Manam yok ki. Giremedim korkudan içeriye de. Tamam, güzel. Base atmam lazım. Mana sıfır. Umarım ses kasmıyorsundur. Benim burada olduğumdan haberin yoktur da ben gider mavimi falan alırım. Teşekkür ederim. Güzel. Tamam, kötü bir başlangıç yapmadık. Korkmuştum yani biraz sıkıntı yaşarız diye de çok da bir sorun yaşamadık. Erken oyunda hasarımız şu an çok iyi. Umarım oyun çok da late'e kalmaz. O zaman işte birazcık ayva yiyebiliriz. Kardeş ne yapıyorsun orada? Saflaştırım var. Ondan pek de korkmuyorum yani bunlardan. Ne yalan söyleyeyim. Güzel de çıkmak lazım hoca oradan. Saflaştır adamdır. Adamın has maddesidir yalnız, ham değil. Bro çıksak mı oradan bir sanki? Oraya gidersem ölebilirim. Bu canla maalesef red'i de alamam. Çünkü orman temiz yok. Hemen beyaz atıp gelelim. Kostüm hakkında yorum. Bilmiyorum abi. Kof adamdır ya. Yani ama yakışıklı böyle cool bir kostüm olmuş. Fena değil. Ama üzgünüm. Kof varken ben başka bir kostümle oynamam. Ama efektleri hoş. Güzel.
Bunu aldık mı? Tamam. Şimdi hasarı hemen arttırmamız lazım. Bam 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 abi. <clears throat> Şu aşağıya da artık bir tur oynayalım. Çocuğa da bir yardım edelim. Büyük ihtimal çimde şu an. Güzel. Şimdi kuleyi bu açabilir mi? Açamayabilir. Yardım edelim, ne olur ne olmaz. Tamam, açtık. Artı buraya biri gelirse şimdi buna da oynarız. Ultim de dönüyor. Ama çimde bir şey olabilir bu arada. Kufra falan olabilir. Dikkat. Kaplumbağaya kaçalım. Kaplumbağa. Kaplumbağa var. Büyük ihtimal bunlar aşağı döndüler. Saflaştırımda geliyor ya, şu an birazcık rahatım. Güzel abi. Ultisini alırız. Yok mu ultin? Güzel, gel buraya. Yukarı saldır. Vazgeçtim. YSS cılız cılız bizi bekliyor orada. Kardeşim benim. Yalnız kuleleri var. Çok güzel. Temiz abi. Hemen kaplumbağaya dönüyoruz. Go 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 kaplumbağa. Hı, uzaklaştırmışlar. Ya ben hala yetenekleri bunda otomatik kullanıyorum ya. Duruma göre tabii, yerine göre değişiyor da. Feni gibi bu da hani birazcık el ısınıklığı istiyor, yoksa hani yine bir şekilde ortalama oynarsın oyunu ama üst seviye oyun çıkartmayın için birazcık elinin hızlı, alışık ve istikrarlı şekilde oynamaya devam etmesi gerekiyor. Buff'larımız var. Hemen buff'larımızı alalım. Güzel. Abi Natalie lan bu. <laughs> Yemin ediyorum Natalie ya. Natalie bu. Hasarı fullleyeyim ki ormanımız yok ya. Kesemiyoruz. Yer kalmıyor. <clears throat> Güzel. Şöyle de hemen alalım. Aşağıya doğru değil, yukarı doğru bir geçelim. Bak yukarıda daha fazla eleman geliyor. Şu pasifleri kullanalım. Şurada atalım, sonra bir kaçalım bakalım. Adamın bufflarının hepsi duruyor ya. Büyük ihtimal ormanda bir yerde bunu yakalayabilirim. Kufra'nın tamam. Güzel. Bro beni yormayacaksın değil mi ya? Ha, eyvallah. Benim seninle bir derdim yok ki. Ne derdim var aşktan yana. Dın dın nın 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 nın. Gel buraya. Ne de artık dosttan. Kanka bir sal be. Bitirdiniz bizi be. Bir sal be kardeşim be. <laughs> Şşt, ne haber? <laughs> Hemen çıkıyorum oradan. Şu buff'ı itelim. Lane burada açık bir şekilde beklemesin. Tamam. Şimdi şunu bir yapalım. Aslında konsantre enerji çok iş yapar ya.
Yemedi be. Ay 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 ay. Ben bu kadar yalnız olduğumu fark etmemiştim. Yemin ederim bu kadar yalnız olduğumu fark etmedim. Arkamda hiç kimse yokmuş ya. Çok da iyi oynamıştım bu arada. Gerçekten. Ah be. Lilia'ya fokus attım ama elemanın ultisi... Aa, o da sattı. Ultisi olduğunu bilmedim. Daha doğrusu hiç dikkat etmedim. Unuttum. Önemsemedim. Orada birazcık satar gibi olduk. Sattık daha doğrusu. Herkes satıyor, tiplere bak. <laughs> Biri satmaya başladı mı böyle kar topu gibi abi büyüyüp gidiyor. Herkes satıyor. Net. Konsantre yapacağım ya. Yapacağım yapacağım. Hiç can çalamam yoksa sıfır. Cepte dursun abi. Aslında esaret de yapılabilir. Ama YSS yok değil mi? Şu buff'ları YSS'ye falan o kadar çok çaldırıyorum ki kafayı yersiniz. Aslında direkt karşıya gidebilirdik. Neden gitmedik? Keşke çocuğu görseydim. Bu arada bundan sonra yeni bir böyle farklı bir şey yapacağım. Kendi oynadığım beşli, genelde beşli maçlar yapmaya çalışacağım. Beşli maçlarda sessiz bir şekilde videoyu çekip üzerine kendi yorumumu katacağım. Yani genel olarak kendime, takıma, herkese yapıştıracağım, öveceğim, gömeceğim, her şeyi yapacağım yani. Aha diyeceğim de görüş aldı ya. Safımız yok bu arada. Geri bas kardeş. Burada birilerinin benden önce girmesi lazım. Girerim de. Aha çaldım. <laughs> Kardeşim benim. W'm olsa size oynarım da giremiyorum şu an. Çık oradan. Hey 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 hey, kendine gel, kendine gel. Gir aslanım oraya benim. Hadi koçum. Çalamadık mı be? Hop, bu da düştü kardeşim. Ultim geliyor. Bir ekmek daha yerim oradan. Geliyor mu ekmek? Ekmek kardeşim benim. Saflaştır adamdır. Bundan sonra pençe meta falan değil lan. Bundan sonra meta saflaştır. Takımlarda bundan sonra pençe görmek istemiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum tabii, ciddiye almayın. Ondan sonra böyle şeyler yaşandığı anda bana hakaretler yağmaya başlıyor Instagram'lardan. Kardeş sen ne yaparsan aynısını yapıyorlar. Ya şu millete kötü örnek olma ya falan diye böyle bir sürü mesaj geliyor. Girelim bence orada ya. Şu an beklemenin manası yok. Konsantrem de var. Hop şöyle bam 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 yapıştıralım kardeşim. Vursun, hiç problem değil. Vursa da bir, vurmasa da. Hop. Al bakalım. Boom. 52 canla eleman da kaldı. Pekala şimdi. Hadi bitirelim de bir el daha ekleyelim ya. Bir de pençeli adam akıllı ya da lane'de de oynayabilirim, fark etmez. Güzel kestiler. Ah be, o fight'ta benim olmam lazımdı ya. Umarım ölürsünüz hepiniz. Umarım hepiniz ölürsünüz. Bensiz fight atılmaz. Bak ben burada video çekmeye çalışıyorum. O killleri benim almam lazım lütfen. Saygı birazcık.
Ormanları keselim. Güzel. Zaten gelecek Lord gelene kadar da gelmiş olur. Ne gelmiş olur? Mid'e iten kimse yok mu lan? Bot lane itmeyelim. Lord'un eğer böyle hani takımda ölü veya base atmış adamlar varsa lane'leri itmeyin arkadaşlar. Özellikle Lord lane'ini. Lord ne kadar ayakta kalırsa sizin için emin olun ki o kadar iyi. Daha fazla güçlü minyon çıkacak. Daha fazla iş yapacaksınız her halükarda. Bunu alabilirsin. Ne yapayım kanka? Zorlama vereyim yani. Şimdi buraya oynayacağız. Osi hadi bakayım. Koçum eline kuvvet. Hadi aslanım. Çok güzel. Bu baba yer mi o Anadolu çocuğu yer mi onları? He? Anadolu çocuğu yer mi? <laughs> Anadolu çocuğu yer mi? Yalnız bir saniye. Anadolu çocuğu birazdan yatacak gibi böyle giderse. Tamam abicim sensin kardeşim. Kontrakula dikkat kontrakulaya. Şunu bir tane kar sopasını basalım. Sonra sizi şöyle Allah'a emanet edip ikinci maça geçelim. Evet ikinci eldeyim. Abi Nata bu. <laughs> Nata'nın biraz daha uzun boylusu ya. Yemin ederim Nata'nın biraz daha uzun boylusu. Digi olduğu için midi darlayabileceğimizi düşündüm. O yüzden midden başlıyorum bu elde de. O gitti. Burada çıktı güzel abi. Karşı darlayabilmemiz için benim buradan 2 level olmam lazım. Bu yüzden senin buradan XP almaman gerekiyor. Hop. Yo, alsa da olurmuş. Gir abi, onlar red'e döndüler zaten. Hemen burayı temizleyelim. Temiz. Severim bedava buff'ları. Ormancıları kimdi bunların? Hop hop hop. Şuna vurun kanka. Orada sıkışıp kalmayayım. Kanka yeteneğim yok ya. Tamam GG. O ne yaptı? Sattı o, tamam öldü o zaten. Ona gitmeye gerek yok. Fokusu yanlış yere atmışım. Ling'in çarpı attığını görmedim. Dikkat etmedim bile de oyun bitti galiba. Geçmiş olsun arkadaşlar. Ling varken bu şekilde darladığınız zaman genelde oyun bitiyor ya. Cidden. Sonra daha kolay kolay toparlayamıyorlar ama oyunda şöyle bir şey var. Yani müthiş, tamam müthiş koordine ol. Her yeri domine et. Ondan sonra oyunun ortasında bir yerde bir hata yap. Oyun yine dönüyor yani. Değişik şekilde. Bu arada burada deneyelim bunu ya. Gidemeyiz. Tamam. Bir şey çıkacak. Red'ime gidemem. Aslında buradaki red'i bile alabiliriz. Ultim dönecek birazdan. Change oynarım dedim ama orada az canlı Minotaur'u görmedim. Birazcık uğraş onunla.
Bay bay kankam. Öyle bir dünya yok. Buradan birazcık oh Allah'ım şu oh oh şu altının güzelliğine bak. Oh. <laughs> Bayılıyorum şuna ya. 211 altın ne oğlum? Ha? 211 altın ne? Link kesin burada buff alıyordur. Lan Link aldın mı o buff'ı? Kanka mavileri var. Bro mavileri var bro. Güzel o düştü. Devam. Tankın ölmesi gerekiyordu. Link zaten buraya yanaşamaz kolay kolay. Yanaşsa da ama çalabilir bu arada. Kankam sen bir çarp atma egzersizi yap şeyde. Hatta sen önce bir gözlerine baktır. Sorun çarp atmada değil, canını görmede galiba. İkidir bir çarp atıyorsun ki Allah muhafaza. Düşman başına. Çarpım yok bu arada. Hani ufak tefek farklarla sıyırırsın da çarp attıktan sonra da 800 1K falan can kalmaz yani, ne diyeyim. <laughs> Al burayı. Yalnız benim pençem yok. İşte hey, alo, yardım. Yardım arkadaşlar. Şunu alayım. Şunu şöyle vurayım. Şunu da geri çektiğimiz gibi almış olduk. Güzel. Bir tur artık buff'larımı alabilir miyim ya? Ne olur. Buff'sız buff'sız dolaşıyoruz. Kırmızı buff'sız en azından. Kırmızı buff çok önemli. Hasar çok fazla. Atmayalım. Tekrardan bıçaklarımız gelir. Bıçak kombosuyla beraber temiz keser çıkarız orayı. Şöyle yapalım. Tertemiz. Geliyorum ama ultim yok. Ama o adamın aygısı yok. Eğer güzel bir oyun yaparsa oraya oynarız. Yalnız ultim yok. Tekrardan söylüyorum kardeş sana. Biraz bekle. Az bir şey bekle bakayım. Ben onu darlayayım. Güzel. Hemen şuradan altın al. Al altını. Minyonlarımız güçlü. Kolay kolay ölmezler. Buranın bütün altını alırız. Oh Allah'ım, bir yukarıdan bir aşağıdan derken 400 altın aldım ya neredeyse. Şifa şifa. Şu an en az var ya 5000 altın farkı vardır oyunda. Tam 5000 aynen. Güzel. Buradan gelen bir zaman daha olacak gibi. Hadi be. Bir dakika. Ha, tamam. Bende kal şey. Bu arada ona bir tane vurayım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok güzel darlıyoruz. Kardeşim benim. Kombosunu atıyor. Kombosunu atıyor. Baba da bunu vurup hop onu da kesiyor. Ay bakayım. Ben kaçar. <sighs> Güzel. Her şeye güzel giderken ne kadar mutluyum görüyor musunuz? <laughs> Güzel güzel darlıyoruz. Güzel güzel. Oyunlarımızı oynuyoruz. Tanksızız bakın. Aa, bıçağı atmamışım pardon. Kötü oynadım. Neyse biz yine de cıvımayalım. Dillendirmeyelim. Nazar değdirmeyelim abi. Açık açık söyleyince ondan sonra açık açık ölmeye başlıyoruz. Hiç gerek yok. Geliyorum. Ultim de var denebilir. Şuradan birileri illaki vardır. Çok güzel. Hemen kaplumbağaya dönüyoruz hocacığım. Al kaplumbağayı. Büyük ihtimalle sur gelecek. Bakalım, emin değilim ama. Yukarıda ekmek var. Sen rahat ol kardeşim. Change'in çıkacağını düşünmemiştim. Çıkmış eleman. Keşke açgözlülük yapmasaymışım. Yalnız orada yine ekmek var yani. Ben nasıl gelmeyeyim şimdi oraya ya? Gel lan. Şşt. Selamünaleyküm. Hop. Güm. Gitmeyeceğim. Gidersem ölürüm. Gitmeyeceğim. Zor tuttum kendimi ama gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Yatarız aşağı boş yere. Abi hasar şu kutsal kristalin hemen itemlerinin bitmesi lazım. Hasarım çok eksik şu an. Keşke ormanı tamamlamadan önce kutsal kristalin... Aha! Selamun aleyküm. Ulan nedir sen uşak? He? Sana ben kurban olayım. Kankam gireceğim ama şimdi gireceğim. Dur bro. Reis de o, sen sakin ol. Oğlum alacaktım ben. Niye ulti atıyorsun? Minotaur ulti atmana değer mi? Nerede bizim eleman? Vay gudik vay. Kar sopası yapmış. <laughs> Kaçın abi buradan. Buradan kaçın. Hop. Pasiflerin gelmesi lazım. Çok güzel, tamam. Canımız full. Base atmaya gerek kalmadı gördüğünüz gibi. Ultim gelecek mi? Öldü mü o? Gitmeli miyim? Tabii ki gitmeliyim. Neden gitmeyeyim? Oğlum atlamayın da bir 3-5 kill alak ya. Pentament atmaya çalışak en azından, bir şey yapak. Geliyor yeteneklerim bu arada. Şimdi... Sıkıntı abi. Aygısı vardı. İyi ki de girmemişim. Hey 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 hey. Genç adam, genç adam, genç adam. Bez atmak istemiyorum genç adam.
Bu arada benden galiba görüşü var. Link gelse de kesemez ki. 3000 farmı var. Gıdıklar anca. Bir tavsiyede bulunayım mı? Bence bu şekilde bak, bu kadar ezildiğiniz maçlarda bence sur verin. Ya ben yayında bile veriyorum yani. Canlı yayınlarımda <clears throat> atıyorum yani. Bir şey kaybetmezsiniz. Bir diğer ele geçersiniz yani. Yenilmek de var bu oyunda da. <coughs> Yani sinir olsanız da ağlasanız da zırlasanız da kaybedeceksiniz. Ya ben ağlıyorum her videoda. Kaybetmiyorum mu? Kaybediyorum. Ama yani change tutabilir ama böyle bir oyun tutamaz ya. 11.500 altın farkı var. Neyi tutuyor Allah aşkına? Yani sadece buraya tutar. Dakika 9'da gider Lord'u alırım. Eş zamanlı bütün lane'leri getiririm. Oyunu bitiririm yani. Çok da problem değil. O yüzden Lord'a saldırı atalım da herkes temkinli olsun. Hatta gerek bile yok demeyelim. Gerek var. Geldim oraya. <laughs> Ses geldi mi acaba? Bizim Burak evde bazen bir esniyor böyle falan diye bağıra böyle. Bağıra bağıra. Kankam hadi şu Lord'u alak ya. Go Lord, go Lord, go Lord. Geldim. Valla kostüm hakkında çok bir yorum yapmadım galiba ama ne bileyim yani. Çok daha güzel bir şey bekliyordum yani açıkçası. Ama dediğim gibi kof varken oynamam. Bam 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 ve bam. Şu çarp bug'ını hala düzeltmediler. Lord'a eksik vuruyor. 1500 falan vuruyor. Hep yani ortalama 1K daha az vuruyor Lord'a. Kafa karıştırıcı bir şey yani. Ya benim bilmediğim oyunda bir şey var ya da gerçekten bug yani, anlamadım. Saçmalık ama. Evet, galiba oyunun son dakikalarındayız. Videonun da öyle. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Hala bilmeyen varsa canlı yayınlar açıyorum. DLive'dayım. DLive diye bir uygulama var. Orada her akşam saat 8'de, hemen hemen her akşam saat 8'de canlı yayında oluyorum. Beklerim. Gelebilirsiniz. 2 saat falan oyun oynuyoruz. Sohbet, muhabbet, hepsi karma karışık şeyler dönüyor işte. Uygulaması da var. Ayrıca Chrome, işte tarayıcı üzerinden de gelebilirsiniz kısacası. Öldüm mü galiba? Hasar vuramazsın ki be kanka ya. Penta atacağım. Penta atmam lazımdı. Bay bay. Penta atmam lazımdı ya. Canısı sakin ol. Abi ne kar sopası. <gasps> Kankam. Ha tamam, burada minyon var. Öldüm sandım bir an. Tam oyun bitti hadi. Bitirin şu maçı. Wow, güzel. Böyle.
Seviyorum ya böyle çarlar oynamaya gerçekten. Hızlılar, seriler. Hep bunları mı atsam acaba falan. Şaka şaka. Ondan sonra ulan 20-30 tane çarı atıyoruz zaten sürekli. Hele o rakamı sayıyı 3'e 5'e düşürürsek hepten linç yeriz. Hiç gerek yok işte, ara ara atıyoruz farklı şeylerde. Ama cidden böyle şeyler oynarken keyif alıyorum yani, bunu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Zaten subliminal mesajı da veriyorum her videoda. Umarım alıyorsunuzdur. İstemeseniz de alıyorsunuz zaten. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.